Yavaş.
İnsan eski zaman adamlar buraları tünel oluştururmuş. Biliyor musun?
Yok la, orada bir şey yok la, yok.
Ha, oradan güzel çıkıyor bak.
He.
Bayağı.
Mahmut abi. Torba aldırttırırlar.
Gel.
Hı. Hadi torbanın ağzını çek.
Bu kil saçlardaki kırılmayı, dökülmeyi önleyip saçları korur. Eksema ve mantar hastalıklarını kurudur, iyi gelir. O yönde kullanılır. Veli amca at arabasıyla köylere götürür satarmış. Çok da müşterisi olurmuş eskiden. Kadınlar ricada bulunurlarmış bize kil getir diye. Tabii o zamanlar şampuanın da böyle çeşitli sabunların da olmadığı bir dönemde herkes kille yıkanırmış, kille saçlarını yıkarlarmış. Önce bir kaba ıslayıp dağılmasını, yumuşamasını bekleyenden sonra saçlara yedirirler. 10-15 dakika bekleyenden sonra da saçlarını yıkarlar. Saçlarının yumuşadığı belli olur. Ama şimdi çıkartması zor olduğu için kimse çıkartamıyor. Yerin görüyorsunuz 3 metre altında. Bayağı bir sıkıntılı çıkartması. O yüzden çıkartması zor olduğu için böyle parça parça kimse çıkartamıyor. Bunu ancak toplu çıkartıp da götürenler olursa olur. Onu da ne araştıran oluyor ne de gelen oluyor. Yer olarak da biraz zor, yol şartları da biraz zor. Değerlendirilse iyi olur. Tabii insan sağlığına faydalıysa neden olmasın? Yani bunun daha önce denenmiş saçlara, özellikle cilt bakımına iyi geldiği biliniyor. İşte deşmek sıkıntı olduğu için geliyorlar, bizim köyde kapı kapı dolananlar oluyor kil varsa diye. Adamlar kilosuna 100 lira 200 lira vermek istiyorlar ama bulamıyorlar yani, her zaman bulunmuyor. Bazen de oluyor arkadaşlar da veriyorlar. Bazen hatire veriyorlar. Bazen parayla veriyorlar, oluyor.
Buranın kilinin meşhur olduğunu bildiğim için buradan gelmişken biraz kil götüreyim diye uğradım. Bunun saça, yüze, cilt bakımına falan iyi geldiğini biliyorum. Bir de kan değeri düşük olan insanlar, bayanlar özellikle yediğini biliyoruz. Ben de o yüzden götürüyorum zaten. Çıkartması biraz zor, evet. Çok toprağın altında eşmesi çok zor. Yani aslında eskiden bunu götürüp satan varmış yani de işte imkan zorluğu. Eşilse aslında değerlendirilse biraz daha iyi olur herhalde. Alıcısı olur yani en azından. Büyük şehirlerde falan alıcısı çok olur diye düşünüyorum.
Alayım.